Altın yumurtlayan tavuk. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda uzak diyarlarda yemyeşil küçük bir köy varmış. Bu köyde fakir bir adam varmış. Bu fakir adamın bir tavuğu varmış ve ondan tavuğunu çok severmiş. Her tavuğunun başını okşar, ona güzel sözler söylermiş. Tavuk da baş, ona her gün altın bir yumurta verirmiş. Köylü de ona yumurtayı şehre götürüp kuyumcuya satarmış. Köylü giderek zenginleşmeye başlamış. Zenginleşmeye gittikçe de huyu değişmiş. Emek verdiği için de paranın değerini biliyormuş. Her vurup harran soğumuş. Paranın suyun, suyu, suyunu çekmiş. Köylü zamanla tavuğu sadece altın yumurtası için sevmeye başlamış. Artık tavuğunu başına okşamaz olmuş. Gün geçtikçe köylü tavuğunu karnında hazine olduğunu düşünmeye başlamış. Her gün bir yumurta elde edeceğim, bir anda yüzlerce yumurta olsa ne de, ne de güzel olurmuş. Bu düşünceyle tavuğu kesmeye karar vermiş. Açgözlü köylü bir sabah elinde bıçakla kümese girmiş. Tavuk köylünün kötü niyetini anlamış. Kaçmaya çalışmış. Hazineye ulaşma. Ulaşmaya kafasını koyan köylü tavuk yaklaşıp aracıkta kesivermiş. Tavuğun karnından merakla bakmış. Bir de ne görsün, tavuğun karnında ne altın varmış ne hazine. Artık pişmanlık da işten iş geç, geçmiş. Köylü sevgi tavuğun, sevgi tavuğunu hem de hazinesinden olmuş.